Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az malzeme ile yaprak sarması yapacağız. Öncelikle 2 adet soğanımızı yemeklik şeklinde doğruyoruz. İç harcındaki bütün malzemeleri ben size alt kısmında açıklamada hepsini teker teker yazacağım. Soğanımızı küp küp doğradıktan sonra içine 1,5 su bardağı pilav koyuyoruz. Ben pilavımı yıkamadan yapıyorum. Siz isterseniz yıkayabilirsiniz. 2 çay kaşığı pul biber koyuyoruz. Tuzu isteğinize göre koyun. Çünkü benim salçam çok tuzlu olduğu için ben az kullandım. Yağı da aynı şekilde kıvamına göre kullanın. Ve sonra da 1 tatlı kaşığı limon tuzu ekleyin. Yarım tatlı kaşığından az karabiber ve 1 yemek kaşığı karışık salça, domates ve biber salçası. Burada da sarma işlemini gösteriyorum. Zaten bütün ev hanımları sarma işleminin nasıl olduğunu biliyordur. Ama yine de yeni yemek yapmaya başlayan arkadaşlarımız belki de izlemek ister diye ben burada çekmek istedim. Bir tatlı kaşığından yardım alarak ben içini çok seviyorum. Bol bol yapıyorum içini. Siz daha ince sarmak için içini azaltabilirsiniz. Ben kalın sevdiğim için için harcını fazla koyuyorum. Burada da canınız sıkılmasın diye hızlı hızlı geçmek istedim. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve alt kısmında yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize yapacakları afiyet, bal şeker olsun diyorum ve teşekkür ediyorum.